Kadar ama.
Canlı yayındayız, evet. Herhalde başlamıştır. Şu an evdeyiz biz. Evde kal yayın yapıyoruz. <laughs> Arkadaki o yaratık da salak Wi-Fi'den şey yaptı. Biz herhalde.
Evet.
Evde kal uygulamasını harfiyen uygulayarak işe geldik. 3 kişi binilir mi lan bir motora? Dangoz.
Hem de şey elektrikli.
Bir de bakıyorlar şey o neydi o yavaş hayvanlar gibi. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen nereye çıkıyorsun?
Oo.
Evet, çılgın bir eve dönüş yaşıyoruz. Evde kal, her şeyle uyuyoruz. Ama bir türlü evde kalamıyoruz. Çok eğleniyoruz. Evde kalın üzerine artık bir de evde zıpla başlatacağım ben. Bütün virüsler aşağı iniyormuş zıpladıkça. Evdeyseniz zıplamaya başlayın. Yeni tedavi yöntemi bu. İş yerim İstoç'ta. İstoç bile saat 5'te bütün İstoç'u kapatıyor. Artık İstoç'a girişler yok.
O ne yapıyor ya?
Allah'tan İstanbul'a giriş çıkışlar da kapatıldı. Çok rahatız. Ama virüs olan yere dışarıdan giriş çıkışı kapatmanın alemi neydi hiç anlamış değilim. Bu saçma kurallar çerçevesinde haftada 3 gün işe gelmeye başladık. Pazartesi, çarşamba, cuma. Bir şekilde değirmeni döndürmeye çalışıyoruz. Günde 50 kere televizyonda bütün doktor vesaire herkesten evde kal mesajları alıyoruz ama İstoç mesela neredeyse full çalışıyor. Çünkü evde kalacak durumları yok gibi gözüküyor. Bizim de öyle. Burada söylemek istediğim tek şey var. Sadece şu İstoç'ta ki 12. yılımız.
Bilmediğin şeyleri söyle diyor.
Bilmediğin şeyi nasıl söyler insan? İlginç olurdu.
Bilmediğim şeyler söyle demiş.
12 yıldan beri İstoç'tayım. Herhalde şu zamana kadar en küçük esnaflardan biri olarak ciddi bir şekilde vergi de vermişizdir böyle yani inanıyorum. Sadece stopajı saysam belki de 50-60 milyardır. Nasıl bir vergi olduğunu bilmediğim değişik bir şey o stopaj.
Ama bunun karşılığında bir ay boyunca evde kalmamızı sağlayacak ortamı yaratamadılar hala. Şehri kapattılar. İstoç yönetimi İstoç'u kapattı. Herkes bir şeyleri kapatıyor. Hele ben o kuaförler, lokantacılar falan onları hiç düşünemiyorum bile ne yapıyorlar. Umarım işlerini ayarlamışlardır. Durum kötü mesela Beylikdüzü'nde her yeri geziyorum. Bütün hepsi kapalı. Kimsenin paket servis aldığını da sanmıyorum. Erdinç'cim selam. Sen ne yapıyorsun? Lokantalar da kapalı. Hiçbir şey satamazsın herhalde. Bize zeytin peynir getir.
En azından bizden.
Sucuk getir. Bir ay evden çıkmayacakmış gibi yiyeceğiz pampa. Evet.
Ne diyor? Oturuyor.
Oturuyorum vallahi diyor. Oturacaksın tabii, ne yapacaksın Allah'ım ya. Sucuk ye. <laughs> Evet yani en büyük sıkıntım mesela evden çıkmayın, şunu hapsedelim, yok edelim bilmem ne diyorlar. Şu ülkede Nisan ayını ortadan kaldıramadılar mesela. Hani 1 Nisan'la 30 Nisan arasını takvimden silseler herkesin işimiz ne kadar kolay olacaktı bilmiyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Nisan ayı olmayacaktı herkes için. Mayıs'tan başlayacaktık. Mart, ondan sonra Mayıs. Herkes de evinde kalacak. Virüs virüs olmayacaktı. Arabayı kullanıyorum. Araba sanki bana böyle virüslü gibi geliyor. Ne bileyim markete gidiyorum, tüylerim diken diken.
Almasan olmaz.
O ayrı. Ulan 2 ay önce bunu söyleseler herkes aynı şeyi söylüyor ama benim için de geçerli vallahi. Yani biri söylese ağzına kürekle vururdum herhalde. Ne bileyim yani saçma sapan bir durumda. Şu an böyle burada maske olması bile hani Michael Jackson'da falan alışkındık da Michael Jackson gibi geziyoruz ortalıkta. Vallahi virüslü müyüz değil miyiz onu da bilmiyorum. Kapacağız mı kapmayacağız mı onu da bilmiyorum. Herkes bir şekilde kapacak diyorlar. Böyle dışarı çıkarsak zaten kapacağız belli. Hiçbir anlamı yok. Evde de kalamıyorsun. Hani şöyle söyleyeyim. Niye evde kalamadığım. Benim gibi herhalde birkaç yüz bin kişi vardır. Bankada iyi kötü biraz param var. Hem mal almak için hem kötü günler için. Şimdi kötü günler geldi. Ama hani böyle bir hafta iki hafta sürecek mi bilmiyoruz. De ki 3 ay sürerse bankadaki paramız da yetmiyor. Onlarca yıl bir şekilde böyle biriktirdiğin, ettiğin şeyleri kaybetme riskiyle karşı karşıya kalıyorsun. Ve psikolojik olarak ne olursa olsun diyorsun ki ben Dışarı çıkıp işimi yapmak zorundayım. Ben bir de böyle çok önemsiz şeyler satıyorum ha. Hani benim malzemeleri almasa dünyada herkes hayatına devam edebilir. Toner satıyorum, mutfak <laughs> malzemesi satıyorum, kaşıklık satıyorum. Yani biri kaşıklık almazsa ölmez yani. Ama ben yine ben işe gitmek zorundayım.
Ama alıyorlar.
Ben satmazsam ölürüm, o ayrı mesele. Hani 2 hafta deseler mesela, bunu bir rakam bir süre verseler hiç dükkanı açmayacağım. Zararına da olsa, çünkü sağlık her şeyden önemli. Ama süre yok ortalıkta. Nisan sonu diyorlar, Mayıs diyorlar, belli değil. Dükkan açmadan kaç kişi dayanabilir ki? Mesela benim gibi olanlar büyük ihtimalle durumları çok vahim. Mesela bu kredi kartı ödemesinin son gününü hatırlatıyor bankalar. Hiç demiyor ki Çağrı bunu ay ödeme, bu zamana kadar hep zamanında ödedim falan diyen yok.
Kredileri ertelediler ama kredi kartlarını ertelemediler.
Kredileri ertelediler de
Kredileri şöyle bankalar arıyor, faizini kabul edersen erteliyor.
Ha, öyle.
Öyle kimse atmıyor. Ben diyorum ki bir ay bu ülkeyi kapatsalardı yırtmıştık zaten. Nisan'ın sonunda herkes tıpış tıpış çıkacaktı sokağına. Ne virüs kalacaktı ne bir şey. Hala yurt dışından insanlar geliyor söylenene göre. Nasıl bir tedbirse bilmiyorum ama benim tek bozulduğum şey bu kadar vergi verip, ki ben yardım falan istemiyorum.
Katar'dan.
Yanlış anlaşılmasın. Hani bana devlet bana para versin zırnık istemiyorum. Ama en azından bir şeylerin bir ay olarak dondurulsaydı çoluk çocuk, yaşlısı, annemiz, babamız hepimiz rahat ederdik en azından ya. Yani parasında marasında değilim arkadaş. Bir ay şu ülkeyi sanal ortamda, bilgisayar ortamında, banka ortamında neyse kapatacaktınız. Herkes bir ay evinde oturacaktı. Artık ondan sonra virüsü yenebilirsek de çıkacaktık sokağa, normal hayatımıza devam edecektik. Şimdi ise işi gitgide uzatıyoruz. Tuhaf tuhaf şeyler de oluyor. 65 yaş üstüyle 20 yaş altıydı. Bu sefer 18-20 yaş arasına tuhaf bir izin vermişler. Böyle yani kim ne sen ne yaptığını bilmiyor gibi bir durumda. Biz de öyleyiz. İşe gidip geliyoruz. Bir gün gidiyoruz, bir gün gitmiyoruz. Kargolarımızı yapıyoruz. Dükkanlara içeri insan almıyoruz. Öyle tuhaf bir şekilde çalışıyoruz. Umarım sonumuz hayır olur. Ama yani niye vergi verdiğimizi, niye bu kadar çalıştığımızı insan biraz sorguluyor.
Hani sadece yol, havalimanı falan için çalışıyorsak bu iş tuhaf. Böyle durumlarda bir ülkenin vatandaşı olarak bazı şeyleri düşünemeden gönül rahatlığıyla evet işte bu diyebilmemiz gerekiyordu. Maalesef diyemiyoruz. Şu an mesela gidiyorum eve, markete uğrayayım mı uğramayayım mı düşünüyorum vallahi. Markete uğrarsam ne olacak, uğramazsam ne olacak?
Yarın uğramak
O da öyle saçma bir durum. Yani bilmiyorum, <sighs> bu şekilde evde de mesela ilk defa hani beni bıraksan 2 sene evden çıkmam, ben sıkılmam da mecburen insan evde olunca ne sıkılıyormuş ya. Mesela derdim ki hep vaktim olsa da gitar çalmayı öğrensem. 2 haftadan beri aklıma bile gelmedi gitar mesela. Oturayım çalışayım. Hani hapishane hayatı başkaymış. Evde kalmak başka da. Yani ben öyle hissediyorum. Bilmiyorum <laughs> sizler de nasıl da. Gerçi videolar da atıyorum. Evde sıkılmamak için abuk subuk şeyler yapmaya başladık biz. Pimpon oynuyoruz. Hamur yapıyoruz, pizza <laughs> yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Bir taraftan sağlığımızı bozuyoruz yiyerek. Yani her türlü bir şekilde kötü gidiyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Bundan sonrasını sağ kalırsak göreceğiz. Evet, bunları söylemek istedim. İçimde kalmıştı. Dedim ki söyleyeyim, rahatlayayım. Ne isyan ediyoruz. İsyan edecek durumumuz da yok artık. Sadece hayıflanıyoruz. Ama isterdim ki şu Nisan ayını komple silelim. Evde çoluk çocukla beraber geçirelim. Bir ay sokağa bile çıkmayalım. Olsaydı çok güzel olurdu diye düşünüyorum. Olmadı. Umarım vaka sayıları artmadan, bize de bulaşmadan ümit ederek bekleyeceğiz. Ne kadar bekleyeceğiz bilmiyorum ama bekleyeceğiz. Evet. Bu saçma videonun da sonuna geldik. Tarihe not düşmek için. Görüşmek üzere.